Merhaba, A2 seviye İngilizce kelime dersimize hoş geldiniz. Bu derste A2 düzeyde, yani elementary seviyede en yaygın kullanılan 10 tane fiili işleyeceğiz. Öncelikle bu fiillerimizin ne olduğuna bakalım ve derse başlayalım. İlk kelimemiz travel. İkincisi buy. Diğerleri ise teach, learn, help, visit, watch, talk, cook, spend. Şimdi ilk olarak bu fiillerimizin anlamlarına bakalım ve onları örnek cümleler içinde kullanalım. İlk kelimemiz olan travel, seyahat etmek demektir. Örnek cümle ise We travel to Spain every summer. Her yaz İspanya'ya seyahat ederiz anlamına geliyor. Buradaki summer kelimesi de yaz demektir. Buy, satın almak anlamına gelir. She buys a new dress for the party. Parti için yeni bir elbise satın alır gibi bir anlam vermiş olduk. Buradaki dress kelimesi de elbise anlamına gelir. Diğer kelimemiz teach, öğretmek demektir. Mr. Smith teaches English at school. Bay Smith okulda İngilizce öğretir demiş oluyoruz. Teacher dediğimizde de öğretmen anlamına geliyor. Learn, öğrenmek demektir. I want to learn a new language. Yeni bir dil öğrenmek istiyorum. Language, dil anlamına geliyor. Want ise istemek demek. Diğer kelimemiz help, yardım etmek demektir. Aynı zamanda isim olarak da kullanabilirsiniz. Yardım. He helps his mother in the kitchen. Mutfakta annesine yardım eder anlamını verdik. Burada mother anne, kitchen ise mutfak. Visit, ziyaret etmek demektir. They visit their grandparents every weekend cümlesi her hafta sonu büyük anne babasını ziyaret ederler anlamına geldi. Diğer kelimemiz watch, izlemek demektir. Aynı zamanda kol saati anlamına da gelir. We watch a movie on Friday nights cümlesi cuma geceleri bir film izleriz anlamına geliyor. Movie Amerikan İngilizcesinde film demektir. İngiliz İngilizcesinde doğrudan film kelimesini kullanabilirsiniz. Talk, konuşmak anlamına gelir. She talks to her best friend every day. Her gün en iyi arkadaşıyla konuşur demiş olduk.
Diğer kelimemiz cook, pişirmek, yemek yapmak gibi anlamlara gelecek. Aynı zamanda aşçı anlamına da gelir. My father cooks delicious meals dediğimizde babam lezzetli yemekler pişirir anlamını vermiş oluruz. Meal yemek demek, delicious ise lezzetli. Spend harcamak anlamına gelir. Para harcamak, zaman harcamak gibi düşünün. I spend a lot of time reading books. Kitap okuyarak çok vakit harcarım, zaman geçiririm gibi bir anlam oldu. Şimdi sırada telaffuz çalışması var arkadaşlar. Bu öğrendiğimiz kelimeleri birer birer telaffuz edelim. Ben seslendireceğim, siz de arkasından tekrar edin. Travel, buy, teach, learn, help, visit, watch, talk, cook, spend. Evet arkadaşlar, şimdi daha fazla pratik çalışması yapacağız. Yani okuma bölümüne geçiyoruz. Bu öğrendiğimiz kelimeleri içeren bir okuma parçası okuyacağız ve çevireceğiz. İçinde yeni öğrendiğiniz başka kelimeler varsa onları da not alarak çalışabilirsiniz. Başlığımız Lisa's Day, Lisa'nın günü. İlk cümlemizle başlayalım. Lisa loves weekends because she has time to do many things. Lisa hafta sonlarını sever. Çünkü birçok şey yapmak için zamanı vardır, zamanı olur diyoruz. Burada because çünkü demektir. Ona da dikkat.
In the morning, she cooks breakfast for her family. Sabah ailesi için kahvaltı pişirir, hazırlar, yemek yapar gibi bir anlam. Burada breakfast kahvaltı demek. Then, sonra, she talks to her grandmother on the phone. Büyük annesiyle telefonda konuşur. Talk konuşmak demekti. Grandmother büyük anne, phone ise telefon. In the afternoon, she watches a movie and spends time with her little brother. Öğleden sonra bir film izler ve küçük kardeşiyle zaman geçirir diyoruz. Brother erkek kardeş, little brother dediğimizde de küçük erkek kardeş olmuş oldu. On Sundays, she and her family visit their grandparents. Pazarları o ve ailesi büyük anne babasını ziyaret eder. Bakın, visit fiili ziyaret etmek demekti. Sometimes they travel to another city. Bazen başka bir şehre seyahat ederler. Another bir başka anlamına geliyor. Sometimes ise bazen demektir. Lisa also likes to learn new things, so she reads books or buys interesting magazines. Lisa aynı zamanda yeni şeyler öğrenmeyi sever. Lisa also likes. Bunun yanı sıra aynı zamanda gibi anlamı also ile verdik. So bu yüzden she reads books dediğimizde kitaplar okur or buys interesting magazines dediğimizde ilgi çekici dergiler satın alır anlamını veriyoruz. Yine burada buy satın almak, interesting ilginç, ilgi çekici anlamına gelir. Magazine kelimesi de dergi demek. Her father teaches her how to play the guitar. Babası ona gitar çalmayı öğretir. Lisa always has fun on the weekend. Lisa her zaman hafta sonu eğlenir demiş olduk bu cümleyle de. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Burada öğrendiğimiz kelimeleri Wordismo uygulamamıza aktararak orada kelime seti oluşturabilirsiniz ve kelime seti yardımıyla quizler çözebilir, aynı zamanda okuma ve dinleme yaparak öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.